Canlarım, hayırlı sabahlar, hayırlı günler güzellerim. Biz yine dışarılara çıktık eşimle gezmeye canlarım. Sizleri gezdireceğim. Hevsel bahçelerine geldim güzellerim. Diyarbakır'ın hevsel bahçelerini gezdireceğim canlarım. Eşimle geldim yine geziyorum böyle. Çok güzel yemyeşil. Ektikleri yeşillikleri sizlere göstereceğim birazdan.
Zepseleri.
Zepseler neler var ben de görmedim ilk defa. Açılış yapayım canlarıma dedim. Ondan sonra hep beraber görelim güzellerim. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz güzellerim. Bahçeleri çekeyim güzellerime dedim. Canlarım, ben yine çıktım yollara sizler için hevsel bahçelerine geldim güzellerim. Çok güzel ekmişler kabaklar, marullar. Sizlere hevsel bahçelerini gezdireceğim güzellerim benim. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz canlarım. Sizler için gezmeye çıktım gene Diyarbakır'da. Hava çok sıcak canlarım. Halimden görüyorsunuz değil mi? Kıpkırmızıyım. Çok sıcak canlarım, çok. Alışacağız bu sıcağa. Hiç yapacak bir şey yok. Hep beraber gezelim bahçeleri. Hadi buyurun canlarım benim. Canlarım, marulları görüyorsunuz mu? Harika. Kocaman bahçede böylece marul güzellerim. Buraya hevsel bahçeleri diyorlar canlarım benim. Bir uçtan bir uca güzellerim. Burası böylece marul. Şöyle göstereyim size. Birazdan da kabakları göstereceğim canlarım. Çok güzel, harika. Tertemiz, mis gibi. Havası, yeşilliği. Burası böylece marul güzellerim. Ben gezerken sizleri de gezdirmek istedim canlarım benim. Güzellerim, kabak. Kabak bahçesi görüyor musunuz? Buraya hevsel bahçeleri diyorlar. Yani büyük olduğu için çok ekiliyor. Bura böylece bütün bahçe kabak güzellerim. Çiçek açmış görüyor musunuz canlarım? Harika. Yeni yeni bitecekler kabaklar. Kış kabağı değil, yemek kabağı canlarım. Bir tane çıkmış olsa göstereyim. Karşıda var, göstereyim güzel. Ha, burada da var. Baksana güzellerim. Görüyorsunuz mu? Harika. Çok güzel. Bir uçtan bir uca böyle kabak hep burası canlarım.
Maşallah kiraz dalları. Bugün dedim hevsel bahçelerine götüreceğim canlarımı ben dedim. Beraber gezelim. Kabak gördüm. Gördünüz mü canlarım? Harika. Ne kadar güzel. Maşallah bir dalda kaç tane var bak bak. Görüyor musunuz? Kabaklar. Böyle güzellerim. Çok güzel, çok. Bahçenin içinde soğukluk da var bak canlarım. Biz buna semizotu veya soğukluk deriz. Böyle güzellerim. Karşıda da kale var. Surlar, surlar. Diyarbakır'ın surları. Burası da aşağısında hevsel bahçeleri diyorlar canlarım benim. Yaprağını görüyorsunuz mu canlarım? Ne kadar güzel. Taptaze. Bahçenin kenarında. Sizlere göstermek istedim canım benim. Harika. Pamuk gibi. Bu da ceviz ağacı. Böyle. Bahçeden çıktım ya. Bahçenin kenarında kara dutlar. Yol kenarı.
Her tarafı kara dut buraların. Şey yani dut.
Dut. Beyaz da var, siyah da var değil mi? Çok güzel.
Evet.
Böyle aşağı bahçelere gidiyorum canlarım. Dutları görüyor musunuz? Çok güzel ama yol kenarı bir de toz.
Ufak. Ha.
Sizlere göstermek istedim canlarım.
Yani bahçelere giden kara toprak bura yol.
Değil mi? Şöyle yolu gösterelim.
Yol ha, asfalt değil. Buranın tozu kalkıyor, buralara konuyor.
Hevsel bahçeleri dedikleri yerler buralar canlarım benim.
Ha, evet. Evet, suyu göstersin bak.
Ha dur. Böyle nereden geliyormuştu? Hazreti Süleyman'ın oradaki
Hazreti Süleyman Camisi'nden doğru akan sular.
gelen su burası. Buralardan bahçeleri suluyorlar canlarım benim. Böyle dutlar ağaçlarını görüyorsunuz. Eşimle bugün dedim ben hevsel bahçelerine gideyim. Canlarıma göstereyim dedim. Yeşilliklere. Duda bakın güzellerim duda. Ha, getir Mustafa onu göster. Ama bu siyah değil.
Siyah.
Daha iyice siyahlaşacak.
Hı-hı.
Şu duda bakın, şu duda duda.
Siyahlaşacak.
Ne kadar güzel ama yol kenarı ya. Çok toz olur. Bunu toplayıp yıkamak lazım. Bunların sahibi yok değil mi dutların?
Tabii ki ya bu sahipli ya. Bunlar sahipli de yani Allah tarafından olan da var.
Sahipli mi? Değil mi?
Belediyenin gittiği yerde var. Bilemiyorsun yani.
Evet. Bu tarafta kavaklık güzellerim.
Hep sahiplidir bunlar.
Böyle. Aşağı doğru iniyorum. Bahçeler varmış. Domates, biber ekmişler. Ay sarımsağa bak. Göstermek istedim.
Ha.
Sarımsaklar güzellerim. Böyle. Suyun kenarından. Suyu görüyorsunuz mu? Bu bahçeyi suluyorlar bu suyla canlarım. Burada da var ısırganlar Mustafa ama
Olmam. Olmam bura kavak ağacı.
değil mi? Böyle domatese, bibere gidiyoruz güzellerim. Hep beraber geziyoruz. Sizleri de gezdiriyorum ben.
Ağaçları göster.
Çekiyorum ya. Çok güzel, çok ama çok sıcak.
Ağaçlar kavaklığa baksana, burası kavaklık.
Evet, bu kabaklığı gösterdim.
Komple kavaklık bak bura.
Evet. Duda bak duda. Her yer dut canlarım. Yolların kenarları dut. Görüyorsunuz mu? Ama küçüklüğe çok tatlı.
Çok tatlı.
Yiyemiyorum ben. Yol kenarı çok tozlu. Çok tozlu canlarım benim. Burası da marul bahçesi. Temin gösterdiğimin ucu değil mi burası?
Yani oranın ilavesi.
Evet. Suyu göstereyim şöyle güzellerime. Bu suyla bahçe suluyorlar. Hazreti Süleyman'ın çeşmesinin ayağı camisinden gelen suymuş.
Camisinden gelen ayağının suyu başka yerden de birleşiyor.
Evet canlarım. Böyle temin gösterdiğim marul bahçesi bir ucu da bu tarafta. Ben şimdi şeye gidiyorum. Zepselerin ekildiği yere gidiyorum.
Dicle Irmağı'na doğru gidiyoruz.
Ne ırmağı?
Dicle Irmağı, Dicle Irmak ileride.
Ha, Dicle Irmağı'na gidiyormuşuz canlarım. Dicle Irmağı'na. Güzellerim, bahçeye bakın bahçeye.
Salatalık bahçesi.
Burası salatalık.
Şunlar patlıcan.
Küme küme patlıcan.
Şunlar karpuz.
Öyle mi? He, belli yaprağından.
Ha, karpuz onlar. Hı hı.
Karpuzlar.
Çok ileri sol tarafındaki hep domates sera.
Göstereceğim. Bura böylece kocaman bir bahçe canlarım.
Boydan boya bak ta karşıya görebilirsin.
Domates.
Daha çiçekteler yani.
Evet tabi. Salatalıkları görüyorsunuz mu canlarım?
Bu da çiçekte.
Basma sakın bir yere basma.
Yok yok.
Domatesleri görüyorsunuz mu? Nasıl güzel. Allah kurban olayım. Var domatesi.
Kavak fideleri dikmişler onların yanında.
Domatesi göstereceğim size yakından canlarım.
Ha.
Görüyorsunuz mu? İnşallah görüyorsunuzdur.
Bak oluyor yavaş yavaş
Ay maşallah.
Buraya domates, salatalık, kabaklar dikmişler.
Hı hı.
Salatalık bayaşa.
Ufak çelik kavak dikmişler bak bunlara.
Çok güzel canlarım. Harika.
Buranın büyüklüğüne baksana bahçenin. Çok büyük.
Evet, çok büyük ya.
Çok büyük. Karşı tarafa geçelim şöyle.
Gidiyorum ya.
Oraya değil, o yana değil. Şu tarafa. Bak orada da var ya.
Böyle canlarım.
Sıcak tabii.
Evet, çok sıcak güzellerim, çok. Ben hiç alışkın değildim bu sıcağa. Semizotuna bak.
Her taraf semizotu bak.
Ay ne kadar güzel. O ses ne?
Yok. Önemli değil. Semizotunu görüyorsun, her taraf semizotu.
Ellerim bahçeden çıkıyor, şöyle göstereyim dedim sizlere. Bura Diyarbakır'ın en büyük hevsel bahçeleri, hallere giden zepseler burada yetişiyormuş canlarım. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Yemyeşil. Çalışan bayanlar, insanlar var. Çekmemi istemediler. Ben de çekmedim canlarım. Gördüğüm güzel kareleri çekmeye çalışıyorum. Eşimle geldim. Canlarım böyle görüyor musunuz? Bahçeleri suladıkları. Buralar böyle bahçe, kabaklar.
Araba üstüne su sıçradı.
Bunları bahçeyi gördüm gene ben. Bu da öbür tarafın bahçesi. Şuradan bir geçeyim.
Bunlar da yemek kabağı değil mi?
Tabii tabii bunlar
Bahçeyi görüyor musun canlarım? Bir uçtan bir uca. Allah'ım, Allah ecir sabır versin. Ne güzel. Yemyeşil. Marul bahçesini görüyorsunuz mu güzellerim? Temin de gösterdim ya, burası daha sık olan. Çok büyük bahçeler buralar. Başta da söyledim ya, hevsel bahçeleri canlarım. Çok güzel.
kabakları işlerinde görüyor musun?
Kabakları evet. Dur göstereceğim.
Bunlar çiçeklerin olduğu şeyler hep kabak.
Tabii çiçekli olanlar.
Ha, kızartmalı kabak bunlar.
Görüyorsunuz mu canlarım?
İşte bak.
Harika.
İşte şu fotoğraf.
Ay kurban olurum. Evet.
Hep onlardan yani bak hep o.
Tabii. Bu kış kabağı değil, yemek kabağı.
Kabak.
Evet.
Kızartmalık bunlar.
Bak burada da var.
Taze taze toprağını
Ne kadar güzel. Yaradana kurban olurum.
o çiçeğini atmış. O taze toprağını.
Görüyorsunuz mu canlarım? Kocaman tarlada böylece kabak. Harika.
Öyle.
Çık o yanına işim, o yandan çıkalım. Bunlar da kıvırcık marullar. Yasaklar olduğu için otlar olmuş. Bayanlar öyle söylüyor. Gelemedik yasaklardan dolayı diyorlar. Temizleyemedik diyorlar canlarım benim. Otlarını. Çok güzel, çok. Surlara geldik. Baksana güzellerim. Güzellerim. Burası da böylece kocamanca domates bahçesi canlarım. Görüyorsunuz değil mi?
Hevsel bahçelerinin domatesi.
Evet. Öyle bir iki karık değil. Tam bir tarla.
Tam büyük.
Değil mi?
Tabii.
Harika.
5 dönüm var.
Karşısını görüyorsunuz.
5 milyar. Asma üzümünü bak. Kadriye.
Çok güzel canlarım. Evet, onu temin bahçede de gördüm. Onu da göstereceğim. Gördünüz mü canlarım? Domates bahçelerini. Burada da asma yaprağı var gene. Çok güzel. Bu taraf temin gösterdiğim kabak bahçesi.
Aa, bak burada caneri var.
Hani?
Bak şu caneri.
Evet.
Yani.
Bahçe. Harika güzellerim. Can eriklerini görüyorsunuz mu? Abiden. Buradalar, bahçedeler. Erikler. Çok güzel. Çok güzel, çok. Hadi geldiğimiz yoldan gidelim eşim.
Tamam, hadi gel.
Tekrar göstereyim canlarıma şu domates bahçesini.
Buradan gel. Buradan gel. Bak götürmüş.
Vereyim bir tane sana.
Yok yok kime?
Al.
Yok kime? Güzellerim. Nehrin tam başına geldik. Bahçelerin aralarından gele gele değil mi? Yürü yürü eşim. Eşim burada dut yiyor. <laughs> Burayı temiz buldu.
Bak güzel.
Göster dutları.
Ah.
Çok güzel, şuna bak. Her yer dut ağacı. Burası ne? Onu diyorum Mustafa. Ne nehri?
Dicle Irmağı.
Dicle Irmağı'ymış. Tam başına geldik güzellerim.
Yapacak daha devam ediyor.
Daha devam ediyor da ben yani buradan göstereyim istedim. Şu tarafta göstereyim sizlere canlarım. Benim doğayı sevdiğimi bilir benim arkadaşlarım. Ben suya, yeşile bayılırım. Orada delikanlının, yavrumun birisi balık tutuyor.
Balık mı? Görüyorsun.
Evet, ne kadar güzel değil mi?
Burası orta ada.
Burası
Şurası ada. O yandan da o yandan da su geliyor.
evet ada gibi. Ne kadar güzel.
Anam yılana bak, yılan geçti. Ufak yavru.
Yalan.
Vallahi şuraya yavru geliyor.
Gel gidelim, ben korktum.
Korkma, yılan yavrusu ya.
Tamam olsun.
Buradan gel.
Canlarım, böyle hevsel bahçelerini bir de yukarıdan çekmek istedim sizlere. Gördünüz mü? Harika canlarım. Buralar böyle yeşillik, bahçelerin üst tarafı. Burası da park böyle. Böyle park çekeyim. Böyle canlarım. Harika. Yemyeşil her yer. Çok güzel güzellerim.
Şu manzarada sevgilimi.
Önce bunları da çek.
Görüyorsunuz mu güzellerim? Böyle bahçelere gidiyor bu su. Hevsel bahçelerine gidiyor canlarım. Nereden geliyordu bu su?
Hazreti Süleyman Camisi'nde.
Değil mi? Burası böyle, yukarısı park canlarım. Harika bir yer.
Yemek ister misin? Tamam, hadi.
Güzellerim. Bugünlük de bizden bu kadar olsun canlarım benim. Hevsel bahçelerini gezdik hep beraber eşimle, sizlerle güzellerim. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir canlarım. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda buluşmak üzere canlarım. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.
Hoşça kalın. Hepinize hayırlı günler. Mutlu yarınlar. Hoşça kalın.